Merhaba arkadaşlar. Şimdi baton pasta yapacağım. Pasta için öncelikle kremasını hazırlayacağım. Pastanın tadı efsane güzel, çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Pastanın kreması için öncelikle 2,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker kullanacağım. Kremanın yapımına hemen başlıyorum. Öncelikle sütü ilave edeceğim. 2,5 su bardağı süt ekleyeceğim. Şimdi de toz şekerini ekleyeceğim. Şöyle göstereyim size. Bu kadar da toz şeker. Fazla şeker eklediğiniz zaman çok şekerli oluyor. O yüzden bu kadar yeterli olacaktır. Bir tane vanilya. 2 yemek kaşığı da nişasta ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı da un ekleyeceğim. Kremanın bütün malzemeleri bu kadardı. Şimdi bunu güzelce çırpıcıyla karıştıracağım. Daha sonra ocakta pişireceğim. Pastanın kremasının soğuk olması gerekiyor. O yüzden öncelikle kremayı yapacağım. Eğer evinizde varsa sıvı krema, soğuduktan sonra kremanın içerisine katabilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Benim şu an için evimde olmadığı için sadece böyle yapacağım. Böyle de gayet güzel oluyor.
Şimdi ben bunu ocağa alayım. Ocakta pişsin. Pastanın kremasını hazırladım. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Eğer içerisine siz sıvı krema katmak isterseniz soğuduktan sonra katın. Güzelce karıştırın. Şimdi kekinin yapımına geçeceğim. Keki için malzemelerim: 1 su bardağı un, 1 su bardağından biraz eksik şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 4 yumurta, birazcık tuz ve 2 yemek kaşığı sıcak su. Öncelikle yumurtaların sarısıyla akını ayırmakla başlıyorum işe. Sarısını bir tarafa, beyazını bir tarafa ayıracağım. Ayrı ayrı karıştırmam gerekiyor çünkü. Buraya yanlışlıkla sarıyı düşürdüm. Onu aldım, buraya koydum. Keki hazırlamak için önce beyazlarını çırpmamız gerekiyor. Beyazının içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Hatta bir çay kaşığından da az olsun lütfen. Şöyle karıştırıyorum. Beyaz yumurtalar bembeyaz olana kadar karışacak. Beyaz yumurtalar artık kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi. Akışkanlığını tamamıyla kaybetti. Şimdi bunu kenara alacağım. Daha sonra diğer sarı yumurtaları kek harcını yapacağım. Şimdi sarı yumurtaların içerisine şekeri ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı da sıcak su ilave edeceğim. Daha sonra yumurtalar rengini değiştirene kadar karıştıracağım. Sıcak suyunu ekliyorum. 1, 2. Tekrardan şeker erince kadar karıştırıyorum.
Yumurtanın rengi daha açığa döndü. Bu sırada içerisine vanilyayı, kabartma tozunu ve unu ekleyeceğim. Unu eledim ben. Size de elemenizi tavsiye ederim. Şöyle unu da ekliyorum. Şimdi biraz daha karıştıracağım. Artık robotla karıştırmayacağım. Kaşık yardımıyla karıştıracağım. Şöyle kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra üzerine beyaz yumurtaları ilave edeceğim. Beyaz yumurtaları hamur yiyene kadar karıştıracağım. Ama beyaz yumurta gördüğünüz gibi çok kabardı. Bunu söndürmemeye çalışacağım. Yavaş yavaş karıştıracağım o yüzden. Şöyle. Hatta şöyle azar azar ekleyip karıştıralım. Şöyle yavaş yavaş sönmesin. Hepsini bir anda karıştırmayalım. Azar azar ekleyerek karıştıralım. Hepsini ekledim. Şimdi tekrardan karıştırmaya başlıyorum. Dediğim gibi yavaş yavaş yaparsanız sönmeyecektir. Gördüğünüz gibi şu an çok güzel kıvamı. İnşallah pişince de <laughs> öyle olur. Şimdi o kadar anlattık. Bir de kek ocakta yanıyormuş. Allah korusun. Allah kimsenin emeğini ziyan etmesin inşallah. Tarifime birebir uyarsanız aynı kıvamı, aynı lezzeti yakalayacağınızı düşünüyorum. Çünkü kaç kere denedim. Ben hep aynı sonucu elde ettim. Zaten bu pastada önemli olan keki. Kekini yaptıktan sonra gerisi fazla önemli değil. Bazen çok fazla karıştırıyoruz. O yüzden kek sönüyor. Lütfen o hataya düşmeyin siz de. Şimdi bunu tepsiye yayacağım. Fırın tepsisini tezgaha koydum. Üzerine şöyle yağlı kağıt seriyorum.
Kek yağlı kağıda yapışıyor. O yüzden yapışmaması için birazcık sıvı yağla kağıdı yağlayacağım. Ama az kullanacağım. Çok değil. Şimdi yağlı kağıdı da sıvı yağla yağladım. Keki üzerine döküyorum. Benim çocuklar şu an yanımda, sesten dolayı kusura bakmayın lütfen. İçerisinde hiç yağ olmadığı için yağlı kağıda yapışıyor bazen. O yüzden yağladım yağlı kağıdı. Bunu her tarafa güzelce yaymam gerekiyor. Keki her tarafına yaydım. Şimdi 180 derecelik fırında keki pişireceğim. Fırını önceden ısıtmıştım. Siz de önceden ısıtın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bunu pişmeye yolluyorum. Keki fırına verdim. Şimdi burada pişecek inşallah. Kek artık pişti. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Keki ocaktan şimdi çıkardım. Çok sıcak. Şöyle katlamaya çalışacağım bunu. Keki böyle beze serdim kurumaması için. Böyle katladım. Soğuduktan sonra katlaması çok zor oluyor. Katlanmıyor. Bazen parçalanabiliyor. O yüzden ben soğumadan böyle yaptım. Bu şekilde keki soğumaya bırakıyorum şu an. Pasta artık ılıdı. Yani soğumaya yakın. Şimdi bunu yağlı kağıttan çıkaracağım. Yağ sürdüğüm için kolaylıkla çıkıyor. Yoksa çok zor çıkıyordu. Kağıda yağ sürmenizi tavsiye ediyorum.
Şöyle yapayım yine. Evet, lütfen. Kremasını dökmeden önce keki biraz sütle ıslatacağım. Şöyle göstereyim sizlere de. Çok da ıslatmak istemiyorum. Yeterli. Şimdi üzerine kremasını süreceğim. Kremasını sürdüm. Şimdi biraz çikolata parçası atacağım üzerine. Böyle. Fazla da katmak istemiyorum. İkiye böldüğümüzde bu şekilde kattım. Şimdi saracağım. Sardım. Buralar hiç önemli değil. Krem şanti süreceğiz en son üzerine. Şimdi ben krem şantiyi hazırlayacağım. Bunu kenara dinlenmeye bırakacağım. Pastaya krem şantisini süreceğim. Burada hazırladım şantiyi. Şöyle. Pastanın en son hali bu şekilde oldu. Biraz dolapta bekletip dinlendireceğim inşallah. Güzel <laughs> yaymaya çalıştım ama ben maalesef bu konularda çok beceriksizim. İstediğim gibi oldu diyelim. En fazla bu oluyor. Yani yapabildiğim en fazla bu şekilde yaymak oldu. Yaydım. Akşam da süslemesini yapacağım. Şimdi dolaba kaldıracağım. Bir kapak gibi bir şey örteceğim kurumaması için. Dolaba kaldıracağım. Dinlendireceğim inşallah.
Dandiniko, dandiniko. Usta ölmüş anne. Mangal açık bıraktılar dedi. Eve girdiler. Dandiniko, dandiniko, değil mi?
Hı hı.
Hayır. Dandiniko, dandiniko. Usta ölmüş dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Usta ölmüş dandiniko. Dandiniko, dandiniko. Mama, mama. Usta ölmüş. Mama.
Evet arkadaşlar, pastam artık hazır. Süsünü falan yaptım. Ben böyle yaptım. Siz istediğiniz gibi denerseniz yapabilirsiniz. Size şöyle detaylı göstermek istiyorum. Hazır gibi oluyor. Kesinlikle hazırdan farkı yok. Yeter ki kekinin kıvamını tutturun. Süslemesi de size kalmış. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben böyle fıstığın üzerine vişne koydum. Vişneler dolaptan yeni çıkmıştı. O yüzden biraz buzlanır gibi olmuş. Ama eridikçe geçecektir. Daha önceden de koyuyorum, sürekli yaptığım tarif zaten. Şöyle pastamı sizlere göstereyim tekrardan. Şimdi ben bu pastayı kim için yaptım? <laughs> Bizim için yapmadım. Ben bu pastayı inşallah yarın yenilerde yeğenim doğmuştu. Abimin çocuğu olmuştu. Onlara hayırlı olsuna gideceğim. Onlara giderken götürmek için yaptım. Yengem pastayı çok sever. Onun için yaptım. Şimdi bunu yarına kadar dinlendireceğim. Zaten siz de yaparsanız mutlaka bugün bekletip dinlendirin. Daha da lezzetli olacaktır. Şimdi ben bunu hemen dolaba kaldırayım. Üzerini şöyle örtecek şekilde bir şey ayarlamam lazım. Üzerini örttükten sonra dolaba kaldırayım. Yarın inşallah giderken bunu da götüreceğim.